Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulallah, meded ya Meşayih Destur. Ve Şabla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Azam Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil camiye. Mescitler Allah'ın evleri, insanların sığınacakları yerlerdir. Enne Bismillahirrahmanirrahim. Ennel mesacide lillah felâ ted'u ma'allahi ahada. Mescitler Allah'ındır. Allah'a yakın olmak isteyenler mescitlere gider. Mescitte kılınan namaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yirmi yedi defa daha faziletli, daha sevaptır. Tek başına evde kılınanlardan mescide gidilen her adım bir on sevap yazılıyor. Dereceler yükseliyor. Onun için mescitten zarar gelmez. Şimdi bazı yerlerde ilk başta camileri, mescitleri kapattılar. Bu hastalık varken. Hastalık zaten Allah'ın izni olmasa olmaz. Yanlış yaptılar. Bazı yerlerde o yanlışı devam ediyorlar. Akılları kesmiyor. Akılsızlar, imansızlardır bu şey yapan. Onun cezasını Allah Azze ve Celle dünyada ahiretten önce verir. Sen şeytanla beraber olup da Allah'a karşı olursan sen Allah'ın düşmanısın demek. Mescidi kapatan, camileri kapatan Allah'ın düşmanı. Bilmeyerek yapıp da yapanlar varsa tevbe edip istiğfar edip, tevbe kapısı tabii açıktır. Ama bilerek e, ısrarla bunu yapan fırsatı bulup bu şey fırsattır. Bu hastalık fırsattır. Bunu kapatalım. Bunlar şey yapmasın. Başka taraflarda her türlü haltı yaparlar. E, yapmayacağı yerlerde, hani yapılmayacağı yerde orada e, yaparlar. Allah'a karşı gelirler. Allah'a karşı gelinmez.
Allah Azze ve Celle askerleri çok, bir tanesi biter, ötekisi gelir. Sen ondan başa çıkmak için mescitlerde Allah'a yalvarmak lazım. O mescitler kapanmaz. İşte daha yeni bu Lübnan'da da kapatmışlar. Biraz akılları başlarına gelmiş. Cuma namazını yalnız açacaklarmış. Yani bir de dünyanın en zeki insanları addeder kendilerini, kendilerini zannederler. Halbuki Allah'a yalvarmadan bu şeyler bitmez. Allah Azze ve Celle birini bitirir, ötekisi çıkar. Bu Allah'a sığınmak lazım. Başka türlü insanlar bitmiş, zarardadır. Hiçbir şey fayda etmez kendilerine. Onun için bu camiler, mescitler insanlara sığınak yeridir. Sıkıntı oldu mu oraya gitsinler. Allah'a değil, şeytana tabi olanlardır. Onun için onlarla olmayın. Nerede böyle bağırıp çağırma şey varsa onlardan uzak durun. Talebinizi doğrudan Allah'a yapın, Allah'a yalvarın. O da en yakın benim evlerimdir diyor. Benimdir. Bismillahirrahmanirrahim. Mesacedillah. Mescitler Allah'ındır diyor Allah Azze ve Celle. Ona müminler, Müslümanlar ilk başta bunu akıllarına koyması lazım. Bunu bilmeleri lazım. Allah e, akıl versin, düşünce, güzel düşünce versin, anlayış versin inşallah Müslümanlara, müminlere. O Recep ayı da geliyor inşallah, mübarek olsun. Ona hayırlara vesile olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha. Okunan hatimler var, salavatlar var, Buhari hatimleri var, salavat, Delail-i Hayrat hatimleri var. Allah kabul etsin okuyanlara. Bunları evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âli ashabına, cümle peygamberler, ruhlar için evliyalar, sahabeler, müminler, müminler ne gibi hayır maksatları varsa hasıl olsun. Dünya ahiret saadeti olsun, imanlarına kuvvet, imanımıza da kuvvet olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah bu Cuma'da mübarek olsun hepimize. Allah Teala Fatiha.
Beyat yapacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim. Femen nekese feinnemâ yenkusu alâ nefsih. Ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslam dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyen lena ve resûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufranke Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.